Zorlu dağların kardelen çiçeği. Zorlu dağların kardelen çiçeği, değerlerimin folklorik şahidi, can asminim. Sokak çocukları meczup halime şahit ki sensizlik ölümden beter. Kaçak iklimlerin yaşayan efsanesi, sevgi tellerime hayat veren aşkının ritmiyle yaşama sarılmaktayım. Yanımda olmasan da varlığın yaşam enerjim oluyor. Çorak sevgilerin hekimi, aşkımın beyaz sayfası, kalbimin en mahzun prensesi, nefesinde huzur bulduğum gül bahçemin papatya buketi. En rafine haliyle yoluna can koyduğum can suyum, canımda canan olan sevgili, onlarca mayınlı tarlayı adım adım yoklayarak kalp sınırına ulaşmak çok zor olsa da aşkına sarılan maşuk gibi kokunun izindeyim. Seni yaşamaya yeminli türkülerim, bütün zorluklara inat, hala kalp ritmine odaklı, can asminim, hasretine yanık türkülerim dolup dolup boşalıyor gecenin kızıllığında. Senli şiirler duygularımı aydınlatan yakamozlar dölleniyor, gıyabında seni soluyor, bedenim bütün zerreleri. Dünyanın tüm güzelliklerine seni çiziyor kalemimdeki mürekkep, can asmin, gökyüzünün Rabbinden seni diliyor, yakamozlara seni haykırıyorum.